Aa gayret şuraya. Allah. Takım geldi. Bir silah. Tamam. Tamam, botumuzu vuralım be. Eşantiyon beleş gibi bu. Şimdi bir yelek lazım acilinden. Ha, bir yelek derken bir seviye yelek demek istememiştim ama. Ha, neyse, tişört kıvamında artık. Evet, şurada önümde var birisi. Sağımdan geliyor birisi. Önce güzel Adidas'ı gitti. Şimdi diğer marka gelsin. Nike mı geliyor şimdi? Hayır. Lan. Gidiyorduk neredeyse ya. Bak şuranın içinde adam var. Bombayı ver. Ya ben ne istiyorum? Oğlum ben ne vektörü seçtim, ne skarlı seçtim. Ben sadece bombayı seçmeye çalıştım, biliyor musunuz? Dörde bastım gitti, o seçti bunları. Orada gene. Gitti oradan. Abi arka gelecek. Şöyle tut, sol, sağ tarafa doğru oynayacağım. Diğer tarafa doğru daha. Daha doğrusu. Ah bak. Full ağaca gitti ya. Güzel. Buradan birisi gelmesin de. Ya şimdi o kendini saklayacak değil mi orada? Evet, saklayacak. Güzel. Şimdi aslında mutasyon kılıcım var. Aklıma deli fikirler geliyor. beş kişi daha var burada hazır. Ay pompalına ya. Nereden buldun buranın içine pompalıyı sen? Adam var.
Düştü diye bıraktım ha. Hayatımın en kolsuz adamına neredeyse mermisizlikten ölüyordum. İşte dolanıyorlar. Biri çatıda, biri üstte. O odanın içinde sanıyorum. Hadi be. Canı yanmıştır ha. Ne oluyor? Can basmaya fırsat olmadı. Biri dışarıda. Şuradan vurabilir miyim acaba? Bak. Bot taklidi yapıyor. Bot değil kesinlikle, onu söyleyeyim. Ayak yani bu. Vallahi ses aldım. Ya bot bütün her şeyi bozdun ha, bilgin olsun. Gördüm adamı çok uzakta bak. Güzel aldık ona. İyiydi. Süper spreydi ha. Of, çok kastı. Arkadaşlar çok sağlam kastı. Bir yerden sağlam geliyorlar sanıyorum. Gerçekten sağlam geliyorlar bir yerden. Tepeden mi ses geliyor? Evet, on bir kişi var. Benim de on bir kilim var. Bu arada şu yandaki binaya geçmek daha avantajlı geldi bana. Arkadaşlar gerçekten artık o kadar korkuyorum ki yani öleceğim diye. Çünkü bir süredir ciddi iyi bir win almaya çalışıyorum. Ve yani bir türlü olmuyor. Onun için artık ister istemez daha defansif bir moda bürünüyorsun. Hani ben bir şekilde win alayım da nasıl alırsam alayım kardeşim.
O Kaiser hoş geldin. Küs müyüz aşkım sesini? Allah cezanı vermesin. Sen nereden çıktın? Evet. Bak gördüm adamı. Kayada. Ah bir dürbünüm olacak. Ah dürbün dedim, dürbün var. Bak M yirmi dört de var. Bir dakika. Ya şurada da birisi var. O yüzden sıkamadım ona iyi. O da bomba çekti. Tamam. Şunu almam güzel oldu. Var ya e, sağdakini bitirememem sebebi arkadaşının olması ve onun korkusu. Arkadaşı beni vuracak korkusu. Ya gerçekten altıma yapıyordum. Bu arada adamı tebrik ediyorum. Mükemmel bir düşünceydi. Süper bir düşünceydi. Kasküç nerede? Kasküç nerede? Ha, buradaymış kasküç. Tamam. Ne yaptı buradaki adam? En son kayada bir tane adam vardı da her şey ondan sonra patlamıştı. Bu arada ee, şey yapabilirim. Şundan o itemi alayım ben be. Bunu değil lan, diğerine. Bunda da oluyor mu acaba? Bunda da zıplanıyor mu öyle? Lan oğlum istediğim yere gelemedim ki. Neyse. Arkadaşlar bir kişi kalmış ya. Ben de taktik planlıyorum. Neyse beğeni atarız artık. Bolca. Yani ne diyeyim? Zor çıkıyor yani bu sezon maçlar. Keşke daha fazla kirli olsaydı ama bu kadar çıktı. Orada ölünce bütün ritmimiz bozuluyor.
Evet. Alana geldik. En son karşıdan geliyordu sesler. Ama tabii yani bilemiyorum. Her yerden çıkabilir de. Nerede olduğunu bilemediğimden dolayı ben de şey yapamıyorum çok. Riskli adım atamıyorum. Ama şu tepeye almaya çalışacağım da o tepede alan dışında kaldı. Ama en azından o tepeden her yeri görürüm diye düşünüyorum. Elimde M yirmi dört de olduğundan dolayı güzel bir vuruşla noktalayabilirim oyunu. İnşallah arkalanmazsam veya beklemediğim yerden vurulmazsam. Al işte. Ben tam bundan bahsediyordum. Yemin ediyorum yazık oldu ya. Başka hiçbir açıklaması olamaz yani.